Serbest meslek kazançlarında telif kazançları istisnası. Yazar, çevirmen, heykeltıraş, hattat, ressam, bestekar, bilgisayar programcısı ve mücitlerin ve bunların kanuni mirasçılarının şiir, hikaye, roman, makale, bilimsel araştırma, bilgisayar yazılımı, röportaj, karikatür, radyo ve televizyon, senaryo ve oyunu gibi eserlerini gazete, dergi, bilgisayar ve internet ortamı, radyo ve televizyonda yayınlamak veya kitap, CD, disket, resim, heykel ve nota halindeki eserleri ile ihtira beratlarını satmak veya bunlar üzerindeki mevcut haklarını devir ve temlik etmek veya kiralamak yoluyla elde ettikleri hasılat gelir vergisinden istisna edilmiştir. 193 sayılı kanunun 18. maddesi kapsamında elde edilen ve aynı kanunun 103. maddesinde yazılı tarifenin 4. gelir diliminde yer alan tutarı 2021 yılı için 650.000 TL aşan kazançlar için istisnadan yararlanılması mümkün bulunmamaktadır. Yıl sonu itibariyle 18. madde kapsamında elde edilen kazançlar toplamının söz konusu tutarı aşması halinde elde edilen kazançların tamamı yıllık gelir vergisi beyannamesi ile beyan edilecektir. Gayrimenkul sermaye iratları. Aşağıda belirtilen mal ve hakların kiraya verilmesinden elde edilen gelirler gayrimenkul sermaye iradıdır. Araziler ve binalar, voli mahalleleri ve dalyanlar, gayrimenkullerden ayrı olarak kiraya verilen tesisat, demirbaş eşyası ve döşemeleri, gayrimenkul olarak tescil edilen haklar, ruhsatlar, markalar, ticaret ünvanı ve benzeri, telif hakları, gemi ve gemi payları, bilumum, motorlu yükleme ve boşaltma araçları, her türlü motorlu araç, makine ve tesisat ile bunların eklentileri. Kira gelirlerinin elde edilmesi. Gayrimenkul sermaye iratlarında elde etme tahsil esasına bağlanmıştır. Tahsil esasına göre kira gelirlerinin vergilendirilmesi için nakden veya ayni olarak tahsis edilmiş olması gerekmektedir. Mükellefler tarafından o yıla veya geçmiş yıllara ait olarak tahsil edilen kira bedelleri tahsil edildiği yılın hasılatı sayılır. Örneğin 2016, 2017 ve 2018 yılları kira gelirleri topluca 2019 yılında tahsil edilirse 2019 yılının geliri olarak dikkate alınacaktır. Gelecek yıllara ait olup peşin tahsil edilen kira bedelleri ödemenin yapıldığı yılın değil, gelirin ilgili olduğu yılın hasılatı olarak kabul edilir. Örneğin 2017, 2018 ve 2019 yılları kira gelirleri topluca 2017 yılında tahsil edilirse her yıla ait kira bedeli ilgili yılda beyan edilecektir.
Kiranın aynı olarak alınması halinde tahsil edilen kiralar vergi usul kanunu hükümlerine göre emsal bedeli ile paraya çevrilir. Kira gelirlerinden indirilebilecek giderler. Gayrimenkul sermaye iradında safi iradın bulunması için kira gelirlerinden indirilecek giderler konusunda seçilebilecek iki yöntem vardır. Birincisi gerçek gider yöntemi, ikincisi götürü gider yöntemi. Gerçek gider yöntemi. Gerçek gider yönteminin seçilmesi ve Gelir Vergisi Kanunu 21. maddede yer alan konut kira gelirlerine uygulanan istisnadan yararlanılması durumunda gerçek gider tutarının istisnaya isabet eden kısmı gayri safi hasılattan indirilemeyecektir. Vergiye tabi hasılata isabet eden indirilebilecek gider kısmı aşağıdaki formül kullanılarak hesaplanabilir. İndirilebilecek gider, toplam gider çarpı vergiye tabi hasılat bölü toplam hasılat. Vergiye tabi hasılat, toplam hasılat eksi konut kira geliri istisnası. Gerçek gider yöntemi. Örneğin Bayan D sahibi olduğu konutu 2019 yılında kiraya vermiş olup 20.000 TL kira geliri elde etmiştir. Başka geliri bulunmayan mükellef gayrimenkulü ile ilgili olarak 5.000 TL harcama yapmış olup gerçek gider yöntemini seçmiştir. Mükellefin gerçek gider olarak indirilebileceği tutar 5.000 TL tutarındaki toplam giderin vergiye tabi hasılata isabet eden kısmı kadar olacaktır. Gerçek gider yöntemi. Kira geliri elde edilen gayrimenkule ilişkin elektrik, su, ısıtma, asansör gibi harcamaların kiraya veren tarafından ödenmesi halinde söz konusu giderler indirim konusu yapılabilecektir. Söz konusu giderlerin kiracıya ait bulunması ve onun tarafından ödenmesi halinde kiraya veren bu giderleri hasılattan indiremez. Gerçek gider yöntemi. Kiraya verilen malların idaresi için yapılan ve gayrimenkulün ehemmiyeti ile mütenasip olan idare giderleri. Kira gelirleri elde edilen gayrimenkullerde kiraların tahsil edilmesi ve yönetimi için tutulan profesyonel yöneticilere ödenen ücretler, malların kiraya verilmesini sağlamak için yapılan ilan ve reklam giderleri ile kira sözleşmeleri için yapılan giderlerdir. Ancak söz konusu giderlerin indirim konusu yapılabilmesi için gayrimenkulün önemi ile uygun olması gerekmektedir. Örneğin 6 daireli bir apartmanda profesyonel yönetici tutulması uygun olmayıp bu giderlerin hasılattan indirim konusu yapılması mümkün değildir.
Kiraya verilen mal ve haklara müteallik sigorta giderleri. Kiraya veren taraflardan mal ve hakların sigorta ettirilmesi ve bu nedenle sigorta primi ödenmesi halinde ödenen bu primler ile diğer bedeller hasılattan indirilebilir. Örneğin kira geliri elde edilen gayrimenkule ait deprem sigortası bedelleri. Öte yandan gayri safi hasılattan indirilecek olan sigorta primleri ile diğer giderlerin kira geliri elde edilen gayrimenkullere ilişkin olması ve bu giderlerin ilgili yıla ait bulunması gerekmektedir. Kiraya verilen mal ve haklar dolayısıyla yapılan ve bunlara sarf olunan borçların faizleri ile konut olarak kiraya verilen bir adet gayrimenkulün iktisap yılından itibaren 5 yıl süreyle iktisap bedelinin %5'i, kiraya verilen mal ve haklar dolayısıyla yapılan ve bunlara sarf olunan borçların faizleri tamamen indirim konusu yapılabilmektedir. Örnek olarak konut kredisi kullanılmak suretiyle iktisap edilen gayrimenkullerden elde edilen kira gelirlerinden söz konusu takvim yılına ilişkin kredi faiz tutarları indirim konusu yapılabilir. Konut olarak kiraya verilen bir adet gayrimenkulün iktisap yılından itibaren 5 yıl süreyle iktisap bedelinin %5'inin kira hasılatından indirim konusu yapılması mümkün Örnek olarak 200.000 TL'ye 2019 takvim yılında yapılan iktisap edilen konut için %5'e isabet eden 10.000 TL 2019, 2020, 2021, 2022 ve 2023 yıllarında 5 yıl süreyle gider olarak indirim konusu yapılabilecektir.
Bulunmaktadır.
İktisap bedelinin tespitinde tapuda kayıtlı değer, iktisaba ait düzenlenen fatura, yasal kayıtlar, ödemeye ilişkin banka dekontları vesaire dikkate alınacaktır. İktisap bedelinin %5'i tutarındaki 5 yıllık indirimde dikkat edilecek hususlar şunlardır. Söz konusu indirim konut olarak kiraya verilen gayrimenkullerden sadece bir tanesi için uygulanmaktadır. Kira geliri elde edilen gayrimenkullerin hepsi konut olarak kiraya verilse de birden fazla gayrimenkul için bu indirim uygulanmaz. Gayrimenkul konut olarak kiraya verilmelidir. İş yeri ya da kısmen konut, kısmen iş yeri olarak kiraya verilen gayrimenkul için bu indirim uygulanmayacaktır. Ayrıca %5'lik indirim için gayrimenkulün iktisap tarihinden itibaren 5 yıllık süre sınırlaması söz konusu olup, indirimden yararlanılmayan yıllardaki hakkın sonraki yıllara devredilmesi veya 5 yıllık süre dolduktan sonra indirim yapılması mümkün değildir.
Kiraya verenin birden fazla gayrimenkulü varsa ve indirim uygulandığı konutun gayri safi hasılatı %5'lik indirim tutarından düşük ise indirilemeyen kısmı diğer gayrimenkullerden elde edilen hasılattan indirilemez ve bu tutar aynı zamanda Gelir Vergisi Kanunu'nun 88. maddesinin 3. fıkrası gereği fazlalığı olarak addedilemez. Diğer bir ifadeyle zarar olarak beyan edilemez. Kiraya verilen mal ve haklar için ödenen vergi, resim, harç ve şerefiyelerle kiraya veren tarafından belediyelere ödenen harcamalara katılma payları. Kiraya verilen mal ve haklar için ödenen vergi, resim, harç ve şerefiyelerle kiraya verenler tarafından ödenmiş olmak şartıyla belediyelere ödenen harcamalara iştirak payları hasılattan indirilebilir. Ödenen emlak vergileri, temizleme ve aydınlatma harçları, arama, işletme, imtiyaz, telif, patent gibi haklar için ödenen resim ve harçlar, ödenen harcamalara katılma payları, şerefiye, çevre düzenlemesine yönelik harcamalar hasılattan indirilebilir. Ancak çevre temizlik vergisinin mükellefi kiracılar olduğu için bu vergi hasılattan indirilemez. Kiraya verilen mal ve haklar için ayrılan amortisman ile kiraya veren tarafından yapılan ve gayrimenkulün iktisadi değerini artırıcı niteliği olan ısı yalıtımı ve enerji tasarrufu sağlamaya yönelik harcamalar. Gayrimenkulün iktisadi değerini artırıcı niteliği olan ısı yalıtımı ve enerji tasarrufu sağlamaya yönelik harcamaların tutarı 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nun 313. maddesinde belirtilen tutarı aşmaması halinde istisna edilen gayri safi hasılata isabet edenler hariç olmak üzere harcama tutarının tamamı safi hasılatın tespitinde doğrudan gider olarak indirim konusu yapılabilecektir. Söz konusu harcamaların tutarı 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nun 313. maddesinde belirtilen tutarı aşması halinde ise istisna edilen gayri safi hasılata isabet edenler hariç olmak üzere harcama tutarının tamamının doğrudan gider yazılması mümkün olduğu gibi mükelleflerce gayrimenkulün maliyetine ilave edilerek amortisman yoluyla ifa edilmesi de mümkündür. Kiraya verenin yaptığı onarım giderleri. Kiraya verenin yaptığı onarım giderleri hasılattan indirilebilir. Onarımdan amaç eskiyen, kırılan, dökülen, yıkılan kısımların tamir veya yeniden yaptırılmasıdır.
Binaların normal bakım ve onarım giderleri dışında gayrimenkulü genişletmek, ilaveler yapmak veya iktisadi değerini artırmak amacıyla yapılan harcamalar hasılattan indirilmemekte. Bu tür harcamalar gayrimenkulün maliyet bedeline eklenerek amortismana tabi tutulmaktadır. Bu şekilde ayrılan amortismanların gider olarak indirilmesi mümkündür. Örneğin badana, boya, bacanın onarılması, bahçe bakımı gibi harcamalar. Kiraya verilen mal ve haklara ait bakım ve idame giderleri. Kiraya verilen mal ve haklara ait bakım ve idame giderleri hasılattan indirilebilir. Mal ve hakların aşınma, yıpranma ve bozulmalarını önlemek amacıyla yapılan giderler bakım ve idame giderleridir. Bu giderlerin onarım giderlerinden farklı onarımında aşınma, eskime, kırılma, bozulmadan sonra yapılan giderler söz konusudur. Halbuki bakım ve idame giderleri önceden bir tedbir olarak yapılan giderler olup zorunlu giderler özelliği de taşımaktadır. Örneğin muslukların değişimi, kombinin bakımı, su tesisatı, onarımı gibi giderlerdir. Kiraladıkları mal ve hakları kiraya verenlerin ödedikleri kiralar ve gerçek giderler. Kiraladıkları mal ve hakları kiraya verenlerin ödedikleri kiralar ve diğer gerçek giderler hasılattan indirilebilir. Kira ile tuttukları mal ve hakları başkalarına kiraya veren kimselerin kiraladıkları mal ve hakkın sahibine ödemiş oldukları kiralar ile diğer giderler bu mal ve hakları kiraya vererek elde ettikleri gayri safi hasılattan indirilebilmektedir. Sahibi bulundukları konutları kiraya verenlerin kira ile oturdukları konutun kira bedelleri. Sahibi bulundukları konutları kiraya verenlerin kira ile oturdukları konutun kira bedelleri hasılattan indirilebilir. Ancak söz konusu indirim 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun 74. maddesinde yer alan 1 ila 9 ve 11 numaralı bentlerinde yazılı diğer gerçek giderler düşüldükten sonra kalan miktar üzerinden yapılmalı ve indirilmeyen kısmı gider fazlalığı sayılmayarak gelecek yıllara zarar olarak devredilmemelidir. Öte yandan kira ile oturulan konutun kira giderinin elde edilen kira hasılatından indirilebilmesi için sahibi olunan gayrimenkul konut olarak kiraya verilmelidir. Eğer kira geliri elde edilen gayrimenkul iş yeri ise
Söz konusu bu indirimden yararlanılamaz.